Merhaba arkadaşlar. Zor Sorular serisine hoş geldiniz. Çemberlerle ilgili bir soruyla karşınızdayız. Soru şu şekilde: bir çeyrek çember verilmiş. Çeyrek çemberin içinde bir dikdörtgenimiz var. OA ile DE parçaları eşit. Şurada 20 derece verilmiş. Alfa isteniyor. Şunlara isim verelim. Diyelim ki şu parçaya A diyelim. Burası B olsun. Yani şurası O'dan H'ya yarıçap A artı B oldu. OA ile DE eşit olduğu için burası da A olacaktır diyoruz. Sonra şunu görüyoruz. O'dan B'ye, O'dan B'ye olan uzunluk OK uzunluğuyla yani yarıçapla aynı. Şöyle bir yarıçap durumu var. Hani A artı B, O'dan B'ye çizdiğim bu durum A artı B. Ayrıca bu OB'nin başka bir özelliği daha var. Şu dikdörtgenin köşegeni. Hani dikdörtgenlerde köşegenler eşit. Ben aynı köşegeni şöyle de çizebilirim. Bu da köşegendir. Ne olacak son durumda? OB uzunluğu OA uzunluğu eşit. OB uzunluğu dediğim yarıçaptı. Yarıçapta A artı B idi. Yani AE uzunluğuna eşit. Şöyle bir yarıçaptı. Şöyle bir ikizkenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgen şurası da artık 20'dir. Hatta devam edelim. 20 burada, 20 burada. İki tane iç açı, bir dış açıdan burası 40 birim oldu. Devam edelim aynı işlemlere. Bu sefer de şunu diyelim. Dikdörtgende köşegenler birbirini ortalar. Şunlar birbirini ortalayacak. Eşit uzunluklu zaten. Birbirini ortaladığı zaman ne oluşuyor burada? İkizkenar üçgenler oluşuyor. 40 burada, 40 buraya geldi. Buraya 50 kaldı. Ve bundan sonra soru bitmiş oluyor zaten. OB uzunluğu yarıçaptı. OK uzunluğu yarıçaptı. Burada ikizkenar üçgen var. Bu ikizkenar üçgenden alfayı bulabilirim. Ne diyelim? 50 var, alfa var, alfa var. 50 artı 2 alfa 180'den 2 alfa 130, alfaya 65 kaldı diyoruz. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır burada.